Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünleri sizlerle Barbie'min saçına şu elimde gördüğünüz kristal taşları öreceğim. Arkadaşlar size bunun nasıl öreceğimi öğreteceğim şimdi sizlere. Arkadaşlar şimdi bir yerden başlayalım. Bize lazım olan eşyaları sayıyorum. Bir elindeki şu gördüğünüz kristal taşlar. İki şey lazım bize. İp. İpten bu kadarcık kesiyorsunuz. Bu kadar yani uzun kesiyorsunuz. Bu lazım bize. Bunu koyuyoruz. Ardından da ne lazım? Ne lazım? Bir düşünelim. Bir de Barbie lazım. Tabii ki de Barbie'nin saçını öreceğiz. <laughs> Kimin saçını öreceğiz tabii ki de. Bu da benim Barbie'm. Ben kendim diktim bunun gelinliğini. Kendim tasarladım. Bu lazım. Bir de ki bize toka lazım. Toka da gördüğünüz gibi elimdeki toka var. Bunu da koyalım kenara. Öncelikle arkadaşlar ben buraları toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu elimde gördüğünüz ip var ya. Bu ipi iki ucundan da bağlıyoruz birbirine. İki ucunu birleştirip bağlıyoruz. Bağlayalım, bağlayalım. Ancak mükemmel olacak. Ben bir iki bir defa denedim. Arkadaşlarıma da öğretmek istedim. <laughs> Yani sizlere. Bir tane daha düğümleyeyim ki sıkı olsun. İki defa düğümlediğiniz yeter. Ben birini düğümledim. Şimdi birini daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ipi birleştirdim kenarlarını. Şimdi bunun bir tarafını böyle bu ucunu itileştiriyoruz. İkisini birleştirip iti oldu mu? Şimdi bir tane de bundan alalım kristallerimizden. Bu ipin bu ucuna bunları ipin bu ucundan bütün kristaller geçirelim. Şimdi ben size birincini geçireyim. Öncelikle. Arkadaşlar birincini geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geçirdim. Şimdi bunun alt kısmını düğümlüyoruz ki kristal buradan çıkmasın. Çıkarsa çünkü biliyorsunuz öbür ucundan düşebilir. Evet, böyle düğümledim ki buradan düşünce çıkmasın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu dibe saplıyorum. Arkadaşlar bunu buradan geçirdim. Bakın arkadaşlar böyle bir şeyler oldu. Gördünüz mü? Şimdi ben bu iki taneyi, kalan iki taneyi de geçirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer iki tane de geçirdim. Şimdi bunu koyuyorum bir kenara. Öncelikle Barbie'mize gelelim. Barbie'mizin saçlarından çok küçük almamız lazım ki kristaller onun içinden geçebilsin. Ben bu Barbie'mi çok seviyorum arkadaşlar bu arada, çünkü çok güzel saçları falan var. Bunu 3 tane yere ayırıyoruz. Küçük aldığımız yeri 3 tane yere ayırıyoruz. Ayırdık. Şimdi örüyoruz. Biraz başından örmemiz lazım. Örmeyi de herhalde <laughs> biliyorsunuzdur arkadaşlar. Örelim. Arkadaşlar böyle oturarak evde vakitimizi geçirebiliriz. Barbie'mize. Evet arkadaşlar, bakın. Yarıya kadar ördüm. Şimdi ipimizi alıyoruz. İp. Ay. Evet, ipimizi de aldık mı? Arkadaşlar ipimiz iki katlıydı. Buradan bekleyin. Buradan açıyoruz. Saçımızın birine geçiriyoruz. 3 taneden birine geçiriyoruz. Geçirdik mi? Geçirdik gördüğünüz gibi. Şimdi bu kristallerden bir dakika. Geçiremedim. Evet. İçinden geçirdik mi? Şimdi bir tane kristalimizi getiriyoruz. Bunun yanına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi getirdikten sonra ipi, beyaz ipi şöyle de çekiyoruz kendimize doğru. Çektik. Ve gördüğünüz gibi kristal burada kaldı. Örelim ardında. Gördüğünüz gibi örüyorum. Yoruldum. Çok yorgunum arkadaşlar. Ama sizin için yine ekranlardayım. <laughs> YouTube'dayım. Arkadaşlar bu arada yazıyorsunuz videoların ardı gelsin. Tamam, videoların ardını getireceğim. Yani sık sık sizinle video çekmeye çalışacağım. Evet. Yarıya kadar yine ördüm. Gördüğünüz gibi bu kristal burada kaldı. Şimdi bu örgüyü bir tane daha göstereceğim size. Bunu iki yere ayırdık mı? Saçlarımızın birinin içinden geçirdik. Geçirdikten sonra kristalimizi gördüğünüz az önceki gibi saçımıza doğru getiriyoruz.
Biraz dolandı elim ama olsun. Saçımıza doğru getiriyoruz. Oy. Evet arkadaşlar, kameranın azizliğine uğradı. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, kristalimizi saçımıza doğru getirdikten sonra ipimizi çekiyoruz. Ve içinde kaldı. Bunu da yine de aynısı gibi örüyoruz. Of, yoruldum. <laughs> İnşallah çok eğlenceli videolarımız da gelecek ekranlara. Yani bu örgü uzun Rapunzel Barbie'lerin <laughs> saçında da güzel olur bence. Tokamızı saçımızın ucuna bağlıyoruz. Arkadaşlar bende küçük toka yoktu. <laughs> Kalmamıştı. Bitirmiştim hepsini. O yüzden de bununla örüyoruz. Kapatıyoruz kenarlarını. Arkadaşlar bağlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Barbie'min saçına toka koymadım. Çünkü gördüm ki tokasız da durabiliyor. O yüzden tokasız yaptım. İsterseniz siz koyabilirsiniz ama ben koymadım. Çünkü benim Barbie'min kafasında durdu. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim saçını. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel oldu. Ben çok beğendim. Ben bunu kendi saçıma da yapıyorum arada. Arkadaşlar siz de annenizden, babanızdan ya da kardeşiniz, ablanız, abiniz varsa onlardan yardım alıp yapabilirsiniz. Ama ben kendi saçıma yardımsız yapıyorum. Gördüğünüz gibi Barbie'mizin saçına bu kristalleri örebildik. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna <laughs> geldik. Ben çok yorgunum, çok yoruldum. Gidip biraz dinlenmek istiyorum. O yüzden de sizinle videoyu kapatıyorum. O zaman arkadaşlar videoların devamı gelmesi için abone olmanız lazım. Abone olursanız videoların devamı gelecek. O zaman arkadaşlar bay bay.